Merhabalar, bu videomuzda sizlere çoğumuzun AutoCAD kullanırken sık karşılaştığı problemlerden birisi olan döndürme ve ölçeklendirme işlemlerini kolaya indirgeyen ALIGN komutundan bahsedeceğim. İlk olarak döndürmeyi ele alırsak herhangi bir nesneyi küsuratlı açılarda döndürürken zorluk çekeriz. Öncelikle döndüreceğimiz nesnenin ne kadar döneceği açı ölçme komutu ile kontrol eder. Virgülden sonraki basamakları aklımızda tutar ve bu sayede döndürme işlemi yapabiliriz. Oysa pek bilinmeyen ve oldukça kullanışlı olan ALIGN bu işi tek başına yapmaktadır. Bir diğeri ise ölçeklendirme. Mesela uzunluğu 9.682 birim olan bir nesnenin uzunluğunu 15.482 birim yapmak istiyoruz. Hemen elimize bir hesap makinesi alıp rakamı birbirine böleriz. Çıkan sonucu scale komutu yazıp büyütürüz. Tabi bu kadar küsuratlı rakamları akılda tutabilmek oldukça güçtür. Bu işi de yine ALIGN komutu çok basit bir şekilde yapabilmektedir. Şimdi size kısaca komuttan bahsedeceğim. Komutumuzu çalıştırıyoruz. Seçim yaptıktan sonra birinci taşınma noktası, taşınım noktası, ikinci taşıma noktası ve taşınım noktasını belirttikten sonra Enter diyorum. Bizlere sormakta skala yapayım mı? Skala yapmasına gerek yok. Sadece hizala diyorum. Görmüş olduğunuz gibi herhangi bir ölçeklenmeden hizalama yapabildik. Yine komutumu çalıştırıyorum bakın. Bu sefer ise bir kenar uzunluğu 40 ve açılı duran bir doğru. Kenar uzunluğu 30 birim olan bir kare. Kareyi seçiyorum. Taşınım noktası burası. Taşınacağı nokta burası. Taşınım noktası ve taşınacağı nokta burası. Enter dediğimde bu sefer scale etmesini istiyorum. Bakın 40 birime kendini uyarladı ve hizaladı. Bu şekilde işlemlerinizi kolaylıkla yapabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.